Şimdi birlikte bir oyun oynayacağız, bir uygulama yapacağız, bir canlandırıcı gerçekleştireceğiz. Haydi eller bele. Beni bekleyin. Asisisisi maga. Sesi biraz daha alacağız. Maga. Maga. Diğer tarafa. Asisisisi maga. Asisisisi maga. Değil, nereye gidiyoruz yavaş. Hocam şimdi sola doğru kıvrılıyor yol. Yolumuz sola doğru kıvrıldı. Düz devam ediyor. Bir erkek at gördük.
Sevdiğimiz bir müziği açabiliriz. Müzik bitene kadar fırçalayabiliriz ya da saatle süre tutabiliriz. 20 tane süt dişimiz var. 20 tane süt dişimiz düştükten sonra konuşmamıza yardımcı oluyor. Bazı sesleri çıkarmamızda yardımcı oluyor. Geçebiliriz diğer slayta. Apse şişliklere sebep olabilir, iltihaba sebep olabilir ya da böyle yüzümüzün şişmesine sebep olabilir. Daha önce böyle bir apse durumu yaşadık.
Her biri bir inci, hepsi de birinci.
Isır bakalım. Isır, kapat dişlerini. Kapat, kapat, ısır, ısır. 9 tane çürüğümüz var.
Peynir diyebilirsin.
Sıcakladı herhalde.
Fotoğraf çekeceğiz, sonra çıkaralım.
Bunu şey ya, ben evlenince çocuğuma.
Şunun büyüğünü versene, var mı?
164. Başka değil mi?
Arkadaşlar toplu fotoğraf için geçelim.
Abi ne yapıyorsun?
Ya random bir şey yapıyorum. Sana ne?
Burayı işte sen şuraya yap.
Evet. Biraz sert vur.
Bence olacak, çok güzel olacak.
Başkanı.
Hayır, sanat için sanat.
Olayı bayağı gündeme taşımak
Tamam, öğrendik de.
Virgül koyalım.
Hayır
sanat için değil, sanat sanat içindir.
Bugün 19 Mayıs bayramı, Gençlik ve Spor Bayramı gençlere armağan edilmiş, emanet edilmiş. Bu bayram sizin denmiş. Kim tarafından? Cumhuriyet'in kurucusu Mustafa Kemal Atatürk tarafından. Dünyanın hiçbir ülkesinde böyle bir şey yok. Hiçbir ülkenin, hiçbir milletin gençliğine adanmış bir bayram yok. Çünkü Ulusal Kurtuluş Savaşı gibi bir bağımsızlık mücadelesi hiçbir ülkede yok. Onun da ilk adımı 1919'da 19 Mayıs. 19 Mayıs o nedenle de bir önceki programda da söyledim. Bizim Cumhuriyet tarihimizin ön sözü.
Evet.
Ön sözü. Ön sözü. Ne diyor Atatürk? Ya ölüm ya istiklal diyor. Ya ölüm ya istiklal. İlk adımını attığında ne yapacağı belli. Nasıl bir ülke kuracağı belli. Yanında 18 arkadaşı var. Onların hiçbirinin onun hayallerinden haberi yok. Ama kendisi ya istiklal ya ölüm diyor. Yani ya bağımsızlık ya da yokluk. O kadar değil ama bu 19 Mayıs'ta çok önemli. Çok önemli. Biraz önce aramızda konuştuğumuzu siz bir kez daha zihninizden geçirin. Bu sorumluluk da size düşüyor. Atatürk içinizden çıkacak. Hepiniz birer Atatürk'sünüz. Çünkü Atatürk'ün, Mustafa Kemal Atatürk'ün o ön sezisiyle, o ileri görüşüyle en kıymetli bayramını, en kıymetli bayramını benim doğduğum gün dediği 19 Mayıs bayramını size emanet etmiş. Bu bayram sizin demiş. O bayramı her gün biraz daha coşkuyla, her gün biraz daha algılayarak, anlayarak kutlamamız gerekiyor, kutlamamız gerekiyor. Kutluyorsunuz da zaten.
Maalesef bazı efendim hani ben onlara insan demiyorum da bazı ki varlıklar laf da söylüyor.
Yüzyıllar boyunca her gün biraz daha coşkuyla, her gün biraz daha anlaşılarak ve sınırımızdaki, coğrafyamızın içindeki ülkelerde bakın, bakın bizi örnek alın diyerek biz bu bayramları içinde bulunduğumuz coğrafyaya yayacağız. Bağımsızlık aşkımızı, özgürlük bilincimizi Afganistan'dan Libya'ya kadar komşumuz, bizimle aynı coğrafyayı paylaşan ülkelerin gençlerine tanıtacağız, anlatacağız, kendimizi göstereceğiz. Siz de bizim bu niyetlerimize, bu samimiyetimize, sizin onlara ulaşmasına aracılık edeceksiniz. İbrahim Betil'le tanıştınız değil mi?
Yok, henüz tanışmadım.
İbrahim Betil'le tanışın. İbrahim Betil, demin arkadaşlara anlattım. Bir bankanın genel müdürlüğünden 45 yaşında emekli oldu. Ben artık kendimi gençlere adayacağım dedi. Bu vakfı o kurdu. Ve şu anda burada gençlerin arasında.
Gençlerin arasında olmak, onların duygularını hissediyor olmak, onların geleceklerini kendi yüreğinde paylaşıyor olmak, onların gelecekleri üzerinde çıkar hesabı yapmıyor olmak o siyasetçiyi, o bireyi, o babayı genç tutuyor.
Yani buralara gelmemizi sağlayan, şu anda burada hür bir şekilde oturup bir kadın olarak kendi düşüncelerimi ifade edebiliyorsam tabii ki de bu Ulu Önder Atatürk'ümüz sayesinde. Şu anda biz de çok farklı konumlarda olabilirdik. Bunun için ona çok şey borçluyuz aslında. Sizin de dediğiniz gibi bazı kendini bilmezler konuşabilir. Ama biz hiçbir zaman onlara kulak asmamalıyız. Herkesin kendi hür iradesiyle ve kendi düşüncelerini oluşturmak için çok okuması gerektiğini düşünüyorum. Ona çok şey borçluyuz ve teşekkürlerimizi buradan iletiyorum. Yani bizi eğer ki duyuyorsa ve görüyorsa gençlik bize emanet.
Görüyor.
Yani biz gençliyiz ve ülke bize emanet. Çok iyi yerlere geleceğimize inanıyorum.
Olarak ben de.
Bir dakika, bir dakika. Çevir. Gevşet onu. Ha, yengeme çevir.
Harika gerçekten. Çok mutluyum ben de böyle bir ortamda olmaktan gençlerle birlikte. Ben zaten gençleri çok seviyorum. Ne kadar çok fırsat bulabilirsek gençlerle birlikte olma adına o kadar gerçekten mutluluk duyuyorum. Bu ülke, bu cumhuriyet sizlere emanet. Eminim ki en güzel şekilde koruyacaksınız. En güzel şekilde daha güzel geliştireceksiniz.
Sizlerin de mücadelesi sizlerin daha bir geleceğe sahip olmanız için Cumhuriyeti korumak ve ilelebet yaşatmak için tekrardan hepinizin bayramını kutluyorum. Daha nicelerine.
Gençlere de anlattım.
İyi, çok sevindim ya.
Ben birkaç televizyon programında sizden bahsettim izinsiz.
Sağ ol. Öyle mi?
Ama olsun. Ama olsun diye.
İmzalarım KVKK'yı.
Evet. <laughs>
Maalesef. Açıldığında merkezdeydim.
Kolunda bilezikler, yar sana doyamadım. Emine Yücel burada mı? Müslüm Yücel seslenir mi? Derdi sil yeter, aşka zulmedip küsmesen yeter. Kaderine boyun eğip düne küstün mü sen? Sustun mu hiç size? Ya da gel kalbimde tahta sahip. Ya da gel kalbimde tahta sahip ol.
Sımsıkı sarılacak karısı. Peki bu yağmurda da romantik çok güzel belki ama düşlemek bambaşka. Senin almış ve işte ilk romantik çiftimiz. Al çünkü özlüyorum. Bir belalı başımsın Elfida. Beni fark etme sakın.
Göz göz olmuş ciğerlerim kanıyor.
Ellerimde
Lambaları yanıyor. Göz göz olmuş ciğerlerim kanıyor.